Anneciğim niye çıkardın kaykayını sen? Niye bozdun?
Aa, bak.
Abi ne kadar güzel taktı oyna diye sen bozmuşsun.
Hayır.
Ha.
Ahmet Şak.
Ahmet mi söktü?
Evet.
Neden?
Sen, ben Gokisi. Ben Gokisi. Ben Gokisi.
Böyle mi oynayacaksın?
Evet.
Korkuyor mu yoksa?
Evet, Gok.
Neden korkuyorsun sen? Kocaman adam oldun. Korkar mı küçücük kaykaydan insan? Hı? Telefonunu kapat.
Niye?
Kapat oğlum.
Niye? Bak. Oh.
<laughs> Kaynak mı yapıyorsun?
Ne?
Kaynak mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Aa.
Ha. Hmm.
Hadi sayam dur.
Yapma düşersin.
Hadi sen sayam dur. Bunu düğme hadi anne.
Ben mi tutayım?
Bunu düğme hadi.
İşte düğmeleri burada.
Bak, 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 bak.
Dur kapatalım şunu Batuhan.
Bak. Düğme yok. Gördüm.
Kapat anneciğim. Kapattın mı? Kapat şunu ya.
Bunu düğme yok. Bak. Bunu düğme yok.
Anneciğim var tabii ki. Bunu buraya takarsak, bak buraya takarsak düğmeleri içine girecek. Takalım mı?
Hayır.
Ha?
Gok. Bak. Bak.
<laughs> Anneciğim şimdi düşeceksin üstüne.
Bak. Bak. Basit.
Çok bu kadar basit. Ne izliyorsun anneciğim sen?
Bak, bak. Çok komik.
Çok komik.
Oyna de. Artık.
Agucuk diyor değil mi Batuhan? <laughs>
Evet. Anne benim gibi.
Aynı senin gibi anne. Sen agucuk mu diyorsun? Bebek misin sen Batuhan?
Hayır.
Agucuk niye diyorsun o zaman? Bebekler agucuk der.
Aa. Erkek ben de.
<laughs>
Dışına karşı.
Evet.